Bir basın açıklaması için çağırıyoruz. Amacımız ve gayemiz yıllardır uğraştığımız, çaba verdiğimiz 775 Gecekondu Kanunu, 2981 Tapu Tahsisi Kanunu ve imar barışında doğan haklarımızın elde etmek için tapularımızın vatandaşa verilmesi için toplantı yapıyoruz, basın açıklaması yapıyoruz. Bu açıklama önümüzdeki hafta Büyükşehir Belediyesi'ne gelecek mahallelerimizin tapu hakkını kazanması için sunulan önergenin mecliste oy birliğiyle geçmesini amacımız ve talebimiz. Bu yüzden başta mahalle muhtarımıza teşekkür ediyoruz, kooperatif başkanımıza teşekkür ediyoruz, dernek başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sarıyer'in 16 Sıra Mahallesi'nin dernek başkanları, kooperatif başkanlarına teşekkür ediyoruz. Üsküdar'da gelen dernek Kuzguncuk ve İcadiye mahallelerine dernek başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizlere desteklediler. Başta sözü muhtarıma vereceğim. Bir komşularımızı bir selamlasın. Sonra dernek başkanımıza, sonra kooperatif başkanımıza vereceğim. Teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlarım, öncelikle Pınar Mahallesi'ne hoş geldiniz. Buradan yıllardır, yaklaşık 60 yıldır, benim bildiğim 60 yıldır Pınar Mahallesi'nde çok büyük bir beklenti içerisinde olduğumuz tapu süreciyle alakalı bir basın açıklamasından dolayı toplanmış bulunmaktayız. Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu'na sesleniyorum. Pınar Mahallesi'nde yaklaşık 16 bin insan yaşıyor. Kışın bu nüfusumuz daha da artmakta. Bu insanların birçoğu kendi ihtiyaçlarını, kendi geçimlerini zoraki sağlayan insanlar, emekçi insanlar. Şu an gelmiş olduğumuz noktada bizim en büyük endişemiz verilecek olan tapunun maliyetinin belli olmamasıdır. Ucu açık olmasıdır. Sizden ricam, herkes, bu işin muhataplarının herkes, hepsine sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyacaksınız. Bir ekmeğin 4 lira olduğu Sarıyer'de bu insanları mağdur etmeden, herkesi kendi sıkıntılarıyla baş başa bırakmadan çözümü hep birlikte aramak mecburiyetindeyiz. Biraz evvel spor kulübümüzü de buradan tebrik ediyorum. Süper Amatör Lig yolunda çok büyük bir virajı atlattık. Maç esnasında bir tane serçe yavrusu buldum. Sayın Başkanım, Ekrem İmamoğlu size sesleniyorum. Ben nasıl buna sessiz kalamadıysam, siz de bu insanlara sessiz kalmayın. Hazreti Ömer adaletiyle davranın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Muhtarımıza teşekkür ediyoruz bu güzel konuşması için. Şimdi dernek başkanımıza söz vereceğim.
Değerli mahalle sakinleri, değerli konuklar, Sarıyer'in değerli basını, biz Pınar Mahallesi, Sarıyer Mahalleler Birliği olarak yaklaşık 8-9 yıl bu mülkiyet problemimizle alakalı 8-9 yıldan beri mücadele veriyoruz. Geldiğimiz en son nokta şu an mahallemizin ve Hisar Mahallesi'nin mülkiyet problemi hukuk komisyonunda. Sadece belirlenmesi gereken nokta sokak rayiç bedeli. Şimdi siyasi partilerle görüşmelerimizde bize tam desteklerini vereceklerini söylediler. Sadece soru işareti olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Pınar Mahallesi ve Hisar Mahallesi'nin satış yetkisini sokak rayiç bedeli üzerinden satacağına dair sözü beyanını bekliyoruz. Biz de inanıyoruz ki Sayın Belediye Başkanımız bu mahallelere duyarsız kalmayacak ve bu sözü de basın huzuruyla bizlere duyuracak. Biz de tabii bu müjdeyle de sevinçli olacağız. Bizim bu basın toplantımıza verdiğiniz değerden dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. İnşallah çok bir kısa süre içinde bir adım kaldı. Bu adımın sonuçta mutlu sona ulaşacağız diyorum. Sözü kooperatif başkanımıza veriyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Değerli komşularım, katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Bu hepimizin sorunu. Zaten bizler de sizlerden aldığımız güçle ve destekle sonuçta bu çalışmaları takip ediyoruz. İnşallah hiçbirimizin emeği boşa gitmez. Yani bayağı bir aslında bir baktığımızda bir aşama kaydetmiş gibi dursa da hala bizim yüreğimiz ağzımızda ve hala Ayhan muhtarımızın elindeki serçe gibiyiz. Hiçbir güvencemiz yok. Biz özellikle haklarımızı hukuki güvenceye kavuşturmak için bu mücadeleyi veriyoruz hep beraber ve Yani artık inşallah diyorum, yani Ekrem Başkan'ın da bilmiyorum hani oylar toplanırken hani gövdemiz işte elimiz taşın altında, gövdemiz şurada falan lafları dolanıyor. Emin olun, eğer onlara bizim için aldıkları olumlu karar sonucunda bir şey olacaksa biz onlara her yerde bakarız. Bunun güvencesini de veriyoruz. Çünkü biz yani böyle bir halkız. Her zaman da böyle olduk. Hiç kimseyi, bize iyiliği dokunan hiç kimseyi aşağı düşürmedik. Ama işte buna dikkat etmeleri gerekiyor. Aşağı düşürmemeyi bildiğimiz gibi yere atmayı da biliriz. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Ben şimdi sözü veriyorum. Hayır, ben vereceğim. <laughs> Buyurun. Teşekkür ederim.
Cümleden hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir maç oldu. İnşallah önümüzdeki cumartesi bir maçımız var. Herkesi Çayırbaşı'na bekliyorum. Ondan sonra şampiyonuz inşallah.
2-0'dan 4-2 yani.
Evet, 2-0'dan 4-2 maçı aldık.
Teşekkür ediyorum başkanlarıma. Bu arada Sarıyer Mahalleler Birliği adına Mahir Başkanımı davet ediyorum. Onun da bir söyleyecekleri vardır. Buyur başkanım.
Evet sevgili dostlar, iyi akşamlar. Biz de Sarıyer Mahalleler Birliği olarak 13 mülkiyet problemi yaşayan 13 mahallenin temsilcisi olarak burada Hisarüstü ve Pınar mahallelerimizin yanındayız. 12 senedir devam etmekte olan mülkiyet problemimizin bu Mayıs ayında hukuk komisyonundan çıkıp artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne gelmesi tek arzumuz. Bu iki mahallemizin yanındayız. Çünkü devamında tüm Sarıyer'i, devamında İstanbul'u, hatta Türkiye'yi bekleyen bir durum var. Ben iki mahallemize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Mahir Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet, geldik toplantımızın amacına. Bu basın açıklaması demiştim. Basın açıklamamızı sevgili Dernek Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanımız Birol Tufan okuyacaktır. Yardımcısı, sekreteri, evet.
<laughs> Bravo. Sekreter. Neyse o adam. Birol.
Evet sevgili dostlar, basın açıklamasını okuyorum. Sarıyer ve Büyükşehir Belediye Başkanlıkları, siyasi parti yetkilileri, medya ve kamuoyunun ve halkımızın dikkatine. Yakından bildiğiniz üzere Sarıyer'in bizler, yani Sarıyer'in tepe mahallelerindeki vatandaşlar olarak kanunlardan doğan haklarının yerine getirilmesi çok uzun süredir hak arama mücadelesi sürdürmekteyiz.
Bugün burada artık yeter demek için toplandık. Şimdiye kadar Sarıyer Mahalleler Birliği'ni oluşturan dernek ve kooperatifler, mahallelerimizin sevgili muhtarları, kanaat önderleriyle yapılması gereken her şeyi yaptık. Bu süreçlerde bizlere mücadelemizde destek veren bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Ne diyoruz? Hayatlarımızla, umutlarımızla oynanmamalıdır. Bütün siyasi parti siyasilerin verdikleri sözlerin arkasında durmalıdır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden tapularımızın verilmesi kararı oy birliğiyle geçmelidir. Başta 2981 sayılı kanun olmak üzere kanunlardan doğmuş olan tapu hakkımızın yıllardır unutturulmaya çalışıldı. Unuttuk mu? Hayır, unutmadık.
Hayır.
Böyle toplaşarak, bir araya gelerek, toplantılar yaparak olmaz bu işler dediler bize. Yanıldılar. Hakkını bilen ve hakkını arayan en büyük güçtür o. İşte biz kendi arasında hiçbir ayrımcılık yapmadan birlikte tapu mücadelemizi sürdürdüğümüz için bu noktaya geldik. Peki bitti mi? Bitmedi. Tapu tahsis belgeleri geçersiz dediler. 2981 sayılı kanun mu kaldı dediler. Buralar değerlendi, sizlere vermezler dediler. Her seferinde biz de hayır dedik. Kanunları da, haklarımızı da, verilen sözleri de unutmadık, unutmayacağız. Sarıyer mahallelerinden Pınar Mahallesi ve Rumeli Hisarüstü mahallelerindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait arazilerin biz hak sahiplerine sokak emlak rayiç değerinden satılması için aylardır bekliyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hukuk Komisyonu toplantısına da katıldık hepimiz. Bütün siyasi partilerin yetkilileriyle de görüştük. Beklentilerimizi anlattık. Bugün burada da taleplerimizi ifade eden temsilcilerimizin de ve taleplerimizin arkasında olduğumuzu herkese göstermek için toplandık. Ve diyoruz ki tapularımızı sokak emlak rayiç bedelinden istiyoruz. Oyalanmaya da daha fazla ötelenmesine de tahammülümüz yoktur. Herkes verdiği söze sahip çıkmalıdır. Çünkü söz şereftir.
Evet, sevgili komşularımız, sevgili dostlarımız, basın açıklamasını yaptık. Siz değerli komşularımıza teşekkür ediyoruz. Muhtarımıza, başkanlarımıza, bizi yanımızda eksik olmayan Sarıyer Mahalle Birliği dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık diyoruz.
Çaybaşı muhtarımız burada. Çaybaşı muhtarımız her yer.
Evet, Çayırbaşı muhtarımız da burada. Ona da teşekkür ediyoruz.
Alalım. Peki bütün mahalleler
Şöyle alalım ben şurayı. Hemen şöyle gelin şöyle.
Bir resim alalım.
Böyle geçelim abla. Gelin böyle. Ablalar öne geçsin. Abla derken? Ablalarım bunlar benim. Hepsi benim ablalarım.
Selma böyle de gelebilirsin.
Pardon.
Gel.
Evet.
Hüseyin amca bırak bana. Ha bununla mı tuttu? Ha, tuttu.
Evet.
Ama ben bir şey diyeceğim.
Gürol Tufan.
Şöyle gelin. Şöyle gelin hep.
Valla geniş açı alıyorum.